Su alabilir miyim?
Ben yayındayız.
Su. Evet, buyurun.
Değerli basın mensupları, sevgili Karabüklüler, bugün Deva Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Merkezi'nden değerli yöneticilerimiz Karabük'e bizleri ziyarete geldiler. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Mustafa Ergen Bey, Eğitim Politikaları Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız. Hüseyin Kaderoğlu Bey, yine Deva Partisi Disiplin Kurulu üyemiz ve Feraye Ökten Hanımefendi yine Deva Partisi Kurucular Kurulu üyemiz. Karabük'e geldiler. Bizler bugün bazı okullarımızı, Karabük'te bulunan özel okullarımızı gezdik. Onların eğitimde karşılaştığı sorunları dinledik. Onların fikirlerini aldık. Daha sonra Karabük Şirinevler Mahallesi'ndeki semt pazarımızı ziyaret ettik. Orada vatandaşlarımızın dertlerini dinledik, sohbet ettik. Orada bulunan esnaflarımızı ziyaret ettik. Esnaflarla sohbet ettik. Esnaflarımızın durumunu yerinde inceledik. Onların dertlerini dinledik. Akabinde yine Yenişehir bölgemizde özellikle <clears throat> bizim daha önce de birçok kere vurguladığımız endüstriyel miras dediğimiz Kardemir'den kalma Yenişehir sineması, sosyal tesisler, mühendisler lokali, işçi lokali, bu tür tesislerimizin gelişimini ve bugünkü durumlarını genel başkanlarıma anlattım. Bunların korunması için biz de parti olarak elimizden gelen her şeyi yapacağımızı dile getirdim. Onlarla Karabük'ün bundan sonra da bu basın toplantısından sonra da yine biz bir dizi ziyaretlerimiz olacak. Daha sonra başkanlarımız Bartın ve Zonguldak bölgesinde bir dizi il başkanlıklarıyla çalışmalar yapacaklar. Kendilerine tekrar ben hoş geldiniz diyorum ve sözü öncelikle Mustafa Bey'e veriyorum. Ondan sonra sizin de sorularınız olursa basın toplantımızın akabinde hem eğitimle ilgili hem genel merkezle ilgili veya gündemle ilgili, Karabük'le ilgili sizin sorularınızı alacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İlk defa biz Bartın Karabük'teyim ben şahsen. Genel merkezimin değerli ekibiyle beraber saha çalışmaları için buradayız. Her ay 81 ilimizde genel merkezimizden 81 genel başkan yardımcılarımız, genel başkan danışmanlarımız, disiplin kurulu üyelerimiz saha çalışmalarına katkı veriyor. İllerdeki saha çalışmalarına katkı veriyor.
Karabük'le başlayacağımız saha Bartın, Amasra ve Zonguldak ve Ereğli ile sonlanacak. Eğitim Politikaları Başkanıyım. Biz ülkemizde eğitimin ana gündemimiz olması için çalışıyoruz. Partimizdeki ana gündemlerin ilk en önemlisi eğitim olarak görüyoruz. Çünkü eğitim bir toplumun kalkınması için hem ekonomik hem toplumsal kalkınması için önemli bir enstrüman. Türkiye genç nüfusu yüksek bir ülke. Yeni nesil, yeni dünya bize farklı bir ekonomiyi, farklı bir toplumsal hayatı dikte ediyor. Bu toplumsal hayatın ve ekonominin ham maddesi eskisi gibi petrol değil, eskisi gibi altın değil. Bunun ham maddesi nüfus, genç nüfus ve genç nüfusu yüksek bir ülkeyiz. Ve bu nüfusu doğru bir eğitim sistemiyle buluşturamazsak ham maddemizi kaybedeceğiz. Ve onlara gerçekten ihtiyaçları olacak, hem kendi hayatlarını müreffeh bir şekilde geliştirecekleri bir dünyayı yaratamayacağız, hem de kendi kalkınmamızın bir parçası yapamayacağız. Bunun için eğitim sisteminin A'dan Z'ye tekrar tasarlanması gerekiyor. Biz 3 yaşından başlayarak hayat boyu süren bir eğitim sistemini çalışmaları içindeyiz. Bu noktada yakın zamanda yükseköğretimle ilgili eylem planımızı açıklayacağız. Daha sonra kadın ve eğitimle ilgili çalışmamızı açıklayacağız ve akabinde de ilköğretimle ilgili eylem planımızı açıklayacağız. Bu süreç bize bir anlamda buradaki eylem planlarını görüyorsunuz. Hem bir hazırlık evresi hem de bir vizyonu beyan etmeyi beraberinde getiriyor. Yani biz parti olarak ne yapmak istediğimizi, nereye ülkeyi götürmek istediğimizi şimdiden aslında beyan ediyoruz. Bu noktada Yükseköğretim Eylem Planı da 7. eylem planı olarak inşallah 10 Mayıs'ta açıklanacak. Bu çerçevede üniversiteler aslında bizim lokomotifimiz, toplumun lokomotifi. Hem ekonomik lokomotifi, hem toplumsal lokomotifi, hem kültürel lokomotifi. Ve üniversite sisteminin biz özerk olmasını istiyoruz. Yani hem idari, hem mali, hem de bilimsel olarak özerk bir şekilde üniversitelerin kendilerini idare etmesini istiyoruz. Yeni dünyada üniversite sistemi kendini sorguluyor. Bütün dünyada sorguluyor. Bu girişimciliğin getirdiği, işte teknolojinin getirdiği hızlanmadan kaynaklanan, otomasyonun getirdiği işsizlikten kaynaklanan bir süreç. Biz de üniversite sistemimizi tekrar reforme etmemiz gerekiyor. Bu noktada başka yerlere bakıp örnek alacağımız bir model yok. Çünkü herkes bu uğraşın içinde. Biz eğer üniversite modelimizi doğru bir şekilde kurgularsak geleceğin dünyasında geleceğin ham maddesi olan gençlerimizi de doğru bir eğitim sistemiyle buluşturmuş oluruz ve ülke olarak da kalkınmanın bir parçası yapmış oluruz.
Elimizden geldiğince özerkliği tesis etmek, karar verme mekanizmalarını üniversiteye bırakmak amacımız. Bir taraftan da bu üniversiteleri desteklemek için hem plan hem hedef hem de proje ajanslarını kamu bütçesinden sağlamamız gerekiyor. Yeni dünya elbette bilinmezlerin dünyası. Şu anda çocuklar hangi meslekle, yani girecekleri mesleklerini bilmiyorlar ve o meslekler sürekli değişiyor. Yani üniversiteler bir anlamda bizi bilinmeyene adapte edecek bir süreci sağlamaları gerekiyor. Bilinmezlerin yoğun olduğu bir yerde en doğru kararı verebilecek, en doğru vizyonu sağlayabilecek bir gençlerin hem bilgiyle hem formasyonla hem de sosyal ağla yetişmesi gerekiyor. Akabinde de ilköğretim sisteminin bunu destekleyecek bir şekilde reform olması lazım. Biz 3 yaşından başlayan bir eğitimi tasarlıyoruz. 3 yaştan başlayan bir eğitim, yani 3-6 yaş arasındaki bir öğrenciye verilen kaynak hem öğrenciye katkısı hem topluma katkısı kat kat fazla. Ve o yaş aralığını kaybetmek istemiyoruz. Bu noktada da 3 yaştan başlayan ilköğretim sürecini yükseköğretimle beraber eşgüdümle tasarlayacağımız süreci aslında çalışmasını partimiz kurulduğundan beri de yapıyoruz. Bu sürecin elbette paydaşları da var. İşte bir taraftan işte ekonomi eylem modelimiz bir paydaşı. Diğer taraftan işte yarına atılım dediğimiz dijital transformasyon ve teknoloji eylem modelimiz bir parçası. Kültür ve sanat bir parçası. Ve hepsi birbirinin içine geçmiş bir şekilde topyekun bir eylem planlarının bir süreci aslında bir puzzle'ın bir parçaları olarak görebilirsiniz. Biz fırsat eşitliğinin bir şekilde ülkemizde tekrar tesis edilmesini istiyoruz. Fırsat eşitliği Cumhuriyet'in bir ürünü. Aynı Karabük olduğu gibi burası nasıl bir cumhuriyetin ürünüyse buradaki fabrika, buradaki kurgu, fırsat eşitliği de öyle. Biz devlet okullarında, işte özel sektörde, özel sektörün katkılarıyla özel okullarda ve eşitlikçi bir şekilde herkes bir eğitime ulaşabildi. Aynı sınavlara girdiler, aynı süreci yaşadılar ama hem pandemiyle hem de farklı nedenlerle bu fırsat eşitliğinin kırıldığını ve paramparça olduğunu da görüyoruz. Bu maalesef eskisi gibi köyden üniversite birincilerinin çıkmasını engelleyecek. Bu ülkemiz için aslında çok büyük bir Çok büyük bir problem. Biz köylerden, kentlerden, işte memur çocuklarından iyi okullara giden ve aşağıdan gelen bir kitleyi yukarıya taşıyan bir mekanizmayı son yüzyıldır kurabildik. Bunun tekrar tesis edilebilmesi için de çocukların eğitim döngüsünde kalması gerekiyor. Eğitim döngüsünde kalabilmesi için de ihtiyaçlarının kamu eliyle gerektiğinde sağlanması gerekiyor. Biz bu nedenle Eğitim Destek Banka Kartı projesini geçen sene yayınladık. Biz her öğrenciye öğrenciliğe başladığı andan itibaren bir tane banka kartı vereceğiz. Ve bu banka kartında öğrencinin ihtiyacı olduğu kalemler TL değeri oraya yüklenecek. Eğer bir öğrencinin kırtasiye masrafı varsa kırtasiyede harcanmak üzere TL değeri yüklenecek. Bir öğrencinin servis masrafı varsa serviste harcanmak üzere TL değeri yüklenecek. Ve üniversite sonuna kadar bu kart öğrencilerin yanında olacak. Ve eğitim döngüsünden çocukların çıkmasını engelleyeceğiz. Bu pandemi sürecinde bile yüz binlerce öğrencimizin çıktığını duyuyoruz. Yani bu rakamlar teyit edilmeye muhtaç rakamlar. Ama şuyu vukuundan beter. Okuldan ayrılan, üniversiteden ayrılan her öğrenci bizim için bir kayıptır. Bu süreci pandemi ile beraber telafi eğitim programını da yayınladık. Telafi eğitim programını yalnızca işte telafide kaybedilen zamanın işte yaz okullarında kazanılması şeklinde bakmıyoruz. Yıllara yayılması şeklinde bakıyoruz. Telafi Bilim Kurulu'nun kurulmasını istiyoruz. Bu neslin kayıp nesil olmamasını, kazanç nesli olmasını istiyoruz. Bu çerçevede biz bu nesli 10 yıl boyunca, 15 yıl boyunca takip edeceğiz ve eğitim programlarını ona göre düzenleyeceğiz. Ve pandemiden kaynaklanan kesintiyi, pandemiden kaynaklanan erişememeyi aslında bir şekilde telafi etmek istiyoruz. Bu süreç bize tabii birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Yani ülkemizdeki süreçler. Hem öğretmenlerin şu andaki statüsü, atanamayan öğretmenlerin statüsü, durumları, bunların hepsi eğitimdeki kronik problemlerin başında geliyor. Biz eğitim programını hazırlarken hem günümüzün sorunlarını çözmek üzere çözümler oluşturuyoruz, hem de geleceğe doğru bir vizyonu, geleceğe doğru Türkiye'nin nasıl gideceğini tasarlamak istiyoruz. Burada yapacağımız ilk şey eğitimde mutabakatı aramak. Eğitimin paydaşları çok fazla. Eğitimin her veli, her öğrenci, herkes eğitimin bir parçası. Eğitimde mutabakat olmadığı için de eğitimler partilerden partilere değişebiliyor. Her parti içindeki kişilere göre de değişebiliyor. Eğer biz mutabakatı gerçekten arayabilirsek geleceğe uygun, Her dalgada değişmeyen, ileriye bakan bir eğitim sistemini tasarlayabiliriz. Bunun için de biz öğrencilerimizden ne bekliyoruz, onlara ne vereceğiz, toplum olarak neyi amaçlıyoruz, bunlarda mutabık olmamız gerekiyor. O mutabakatı sağladığımız andan itibaren geriye dönük olarak da eğitim sistemi A'dan Z'ye şekillenecektir. Ben bu minvalde sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Sorularınız da varsa almak isterim. Feraye Hanım, Hüseyin Bey de eklerseniz sevinirim.
Hüseyin Bey buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Değerli başkanlarım, değerli Karabüklüler, değerli basın mensupları. Burada olmaktan şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz. Teşekkür ederiz. Partimiz 9 Mart 2020 tarihinde kurulduktan sonra bütün parti teşkilatımız olarak sahalara çıktık. Gerek kurucular, gerekse il ve ilçe başkanlıklarımız düzeyinde vatandaşlarımızla, halkımızla iç içe olduk. Kendileriyle dertlerini dinliyoruz, sorunlarını alıyoruz. Dinlediğimiz dertleri ve sorunlarını genel merkezde başkanlar kurulumuza, genel merkez yönetim kurulumuza gözden geçirdikten sonra bunun çalışmalarını yapıyoruz. Sahada neler yapmamız gerektiği konusunda altyapılarını oluşturuyoruz. Bu konuda da eylem planları hazırlıyoruz. Bugüne kadar yayınlamış olduğumuz 6 eylem planı, bir de güçlendirilmiş parlamentoya ilişkin çalışmalarımız vardır. Eylem planlarımız tarım eylem planı, afet yönetim eylem planı, sosyal politikalar eylem planı, dijital teknoloji ve değişim yarına atılım eylem planı, güçlendirilmiş parlamentoya ilişkin çalışmalarımız, şehircilik ve çevre politikaları eylem planlarımızdır. Bunların içerisinde yapmış olduğumuz tüm çalışmalarında gerek geçmişten günümüze kadar, gerekse bundan sonra özellikle partimizin neler yapması gerektiği konusunda altyapılarını tamamen oluşturduk. Hangi konularda, hangi birimlerle ve çalışmalarımızın hangi sürede yapılacağına ilişkin tüm ayrıntılar bu eylem planlarımızda yer alıyor. Bundan sonra da daha sağlıklı çalışabilmek için halkımızın, vatandaşımızın, esnafımızın, sanayicimizin, öğrencimizin, öğretmenlerimizin sorunlarını dinleyerek bunlara katkılar sağlıyoruz. Aldığımız bu çalışmaları bütçeleriyle beraber değerlendirmelerde bulunuyoruz. Ondan sonra da sorunlara çözüm getirmeye çalışıyoruz. Özellikle belirtmek isterim ki bizim bu demokrasiye geçiş eylem planlarımızda ülkemizin yaşamış olduğu hukuksal sorunlarını, ülkemizin yaşamış olduğu hukuk dışı yaşanmış veya günümüzde yaşadığımız idari makamların hukuk dışı vermiş olduğu emir ve talimatlarının yerine getirilmemesi konusunda özellikle hukuk dışı uygulamaların yapılmaması konusunda vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Özellikle en son İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu siz uygulamayı yapın, arkasından nasıl olsa yasa düzenleme yapılır gibi hukuk dışı emir ve talimatlara uyulmamasını istiyoruz. Onun dışarısında Torba kanunlarına son verilmesi gerektiğini, yasaların bir kişinin emir ve talimatlarıyla değil, parlamentoda yapılması gerektiğini, torba kanunlarının uygulanmaması gerektiği konusunda bunların yanlış olduğunu halkımıza duyuruyoruz. Hakimler Savcılar Kurulu'nun yeniden düzenlenmesi konusunda eylem planlarımızda yer alıyor. Hakimler Kurulu'nun ayrı, Savcılar Kurulu'nun ayrı olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda yine baroların tekleştirilmesi konusunda çalışmalarımız bulunuyor. Avukatlık mesleğinin güçlendirilmesi konusunda çalışmalarımız var. Bunları özellikle kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Ayrıca biz sorunların sadece sorunları değil, aynı zamanda çözüm yollarının da halkımızla paylaşıyoruz. Dersimizi ona göre çalışıyoruz. Her alanda çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Ben söyleyeceklerim bu konuda bundan ibaret başkanım. Ben siz zaten yeterince açıklamalarda bulundunuz. Ben teşekkür ediyorum. Yine sorular olursa ayrıca cevaplamaktan onur duyarım. Teşekkür ederim.
Yani ben de hepinizi
Biraz kamerayı çeksene.
merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de burada olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Yani bu gezi esnasında Karabük'ün problemlerini az çok yerinde gördük. İnşallah partimiz Karabük'e de deva olacaktır. Parti çalışmalarıyla ilgili bilgileri işte Sayın Başkanlarımız fazlasıyla verdi. Ben sözü fazla uzatmayacağım. İl teşkilatımıza da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah hep birlikte ülkenin problemlerine deva olacağız.
İnşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Çalışma Bakanı'nın bugün yaptığı bir açıklama vardı. Emekli ikramiyeleriyle ilgili, asgari ücret ek zammıyla ilgili ve EYT ile ilgili kısaca müjde yok şeklinde bir açıklaması var. Bu konuda bir değerlendirmede bulunur musunuz?
Hüseyin Bey.
Biz tabii sabahtan çıktık, yoldaydık ama ben açıklama kendisini duymadım. Sadece internetten aldığım habere göre sanıyorum 1100 lira kadar bir para ödeneceği söylendi. Bunu biz doğru olmadığını söylüyoruz. Çünkü daha önceden açıklamalara göre hükümet tarafından 5000 lira civarında bir para ödeneceği söylenmişti.
Hükümetin dün açıklamasıyla bugünkü açıklama arasında her zaman olduğu gibi tutarsızlık var. Bu tutarsızlıklar her alanda oluyor. Hukuk alanında da böyle, ekonomi alanında da böyle maalesef. İnsanların umutlarıyla oynuyorlar, insanların hayalleriyle oynuyorlar. Yani bunlar kabul edilemez. Eğer vermeyecekseniz vermeyeceğiz dersiniz, verecekseniz de açıkladınız verirsiniz. Dün öyleydi, bugün böyleydi olmaz. Yani bu halkla dalga geçmektir, halkla alay etmektir. Biz bunu kabul edilir bulmuyoruz. Ülkenin ekonomisinin en iyi dönemlerinde zaten Sayın Genel Başkanımız ekonomi başındaydı. O zaman ekonomi kişi başına milli hasıla 13.500 dolarlara dayanmıştı. Bugün o rakamlar resmi verilere göre 8.000 dolarlarda söyleniyor ki bu TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlardır ki o da zaten makyajlanmış rakamlardır. Yani bunların doğru olmadığını biliyoruz. Ülke maalesef artık bir uçurumdan yuvarlanıyor ve buna da hep birlikte yaşıyoruz. Bunu biz kabul edilebilir ve doğru olarak bulmadığımızı söylüyoruz. Eğer söz verecekseniz yapacaksınız. Eğer yapamayacaksanız da sözünü vermeyeceksiniz. Yani bu halkla dalga geçmektir, halkla alay etmektir. Bunun kabul edilebilir bir yanı yoktur. Hükümet de bu konuda şiddetle kınadığımızı bilinmesini isteriz.
Başkanım, bir soru da ben sorabilir miyim? Bugün 66 il genelinde Memleket Partisi'nin bir basın açıklaması vardı. Tüm partilere bir daveti vardı açıkçası tarım politikası ile ilgili. Siz de politikalarınızdan bahsettiniz. Tarımla ilgili de politikalarınız var. Memleket Partisi'nin davetine ne diyeceksiniz? Bununla ilgili bir görüşünüz var mı şu anda?
Yani açıkçası hani öyle bir davet herhalde genel merkezce değerlendirilir ve ondan sonra gerekli aksiyon alınır diye düşünüyorum. Bizim tarım eylem planı geçen sene 8 Haziran'da yayınlandı. Burada yani 50 küsürün üzerinde madde var. Hatta bunun Adana'da lansmanı yapıldı. Bu tarım eylem planıyla biz özellikle Tarım Lisesi'nde lansmanını yaptık. Hani Tarım Lisesi klasik anlamda bir meslek lisesi değil. Biz tamamen hani fen lisesi gibi herkesin özenerek gideceği bir tarım lisesi konseptini yayınladık. İçinde geleceğin çiftçilerini yetiştirecek eğitim sisteminin olacağı, geleceğin tarım teknolojilerini yaratacak girişimcilerin yetişeceği, devletin ayni veya nakdi finansman sağlayacağı bir tarım lisesi modelini biz geçen sene bu zamanlar yayınladık. Çünkü tarım dalgası geliyor. Teknolojide tarım dalgası geliyor. Son 5 yıldır Silikon Vadisi'nde tarım teknoloji şirketlerine müthiş paralar yatırıldı. Burada tarımdaki en büyük konu maliyet. Maliyeti siz teknolojiyle aşağı doğru indirebilirseniz ve Arazileri de toplulaşmayla birleştirebilirseniz ölçek ekonomisini yakalayabiliyorsunuz. Şu anda biz Türkiye'de tarımda yeterince başarılı olmamamızın sebebi bir, teknoloji yok, iki, toplulaşma yok. Yani gittikçe küçülen ve parçalanan tarım arazilerinde hiçbir zaman ölçek ekonomisinin getirdiği maliyeti indiremiyoruz. Ve aslında kendi arazimizle, kendi paramızla bir şekilde verimsiz bir süreci yaşıyoruz. Çoğu ülkenin tarım arazisi bizden daha az. Ama bu iki noktada başarılı oldukları için bütün dünyaya ihracat yapar hale geldiler. Tarım eskisi gibi yani insanların korkup işte çamurdan kaçıp şehre gidecekleri bir alan değil. Tam tersi artık çamura ve toprağa dokunacağımız bir süreç yaşıyor. Pandemi de bunu açıkça gösterdi ki biz gıda zincirimize sağlam bir şekilde oluşturmamız lazım ve bu gıda zinciri de yalnızca bize yetmemesi lazım. Bir dünyada belli noktaları doyurabilmemiz gerekiyor. Ve o zincirin başlangıç noktası burası olması gerekiyor. Ya da başkalarının zincirinin orta noktası burası olması gerekiyor. Bu süreçte biz tarımı ilk eylem planı olarak açıkladık. Umarım Memleket Partisi de muhtemelen bunun farkındalığını arttıracak bir çağrıda bulunmuştur. Diğer partiler de zaten hani böyle bir konsensusun içine girerse iktidar olduğumuz zaman ve iktidar olunduğu zaman tarım noktasında aksiyonlar alınır diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Soru var mı?
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar çikolatamız ve pastamız var. Çikolata.